Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Benim hani Crow çıkarttığım hesap var ya. Dur hatta bakın gireyim göstereyim. Arkadaşımın hesabı. Tüm bana yine geri verdi. Bir şey göster bir şey göstereyim size. Şöyle girdik mi? Arkadaşlar böyle giriyoruz hesaba. Hani siz de hani Crow çıkartmıştım hani. O hesaba gidiyoruz arkadaşlar. Hesapta çok ilginç bir şey oldu. Ne diye soracak olursanız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyuna Power League eklendi arkadaşlar. Power League'de oynamayanlara bile sezon sonunda beş yüz veriyor. Ama her oynamayana beş yüz veriyor benim bildiğim kadarıyla. Arkadaşımız da hiç oynamamış Power League'de ama bakın arkadaşlar, Power League ikinci ritmeyi açmış. Bakın gördüğünüz gibi bu sezon yirmi beş maç oynanın sıfırında daha sıfır. Abi yani böyle başlama var mı yani? Yorumlara yazın yani. Yazarsanız yani sevinirim arkadaşlar. Böyle yani bin yıldız puanıyla başlamam var mı? Allah Allah. Vallahi bir şaşırdım. Dur bakayım bak. Sezon sonunda onlar ne kadar alacak bakayım. <laughs> otuz bin alacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuzda detay göster göstermiştim arkadaşlar. Yakında da Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Zaten gösterdiğim detay doğru mu değil mi belli olur ama ben bazı detaylara daha bakacağım diyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir resim daha yayınlandı. Brawl Stars şampiyona şeyinde Bibi'nin gerçek hali vardı. E, şampiyon şey yani kazanmış herhalde. Bibi'nin böyle gerçek hali vardı. Arkasında da çalınan kupa vardı arkadaşlar. Kupayı Bibi mi çaldı? Bana kalsa kupayı Bibi çalmamıştır. Neden öyle bir şey yapsın? Diyeceğim aslında yapabilir. Keko yani. Neyse arkadaşlar. Bir yerde kendi hesabıma geçip atayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Hadi devam edelim. Şimdi yan hesabıma giriyorum. İki efsanevili hani Leon çıkartıp üstüne de bir de sen çıkarttım. Leon'un kupası bayağı bir düşürmüşüm ya.
Burada ben beş yüz ve beş yüz üstü karakter çıkartacağım arkadaşlar. Karakter çıkartacağım derken kupalarını yani. Siz de gelin birkaç el atalım. Ben zaten Edgar'da çok iyiyim. Bildiğiniz gibi yirmi üç rütbe Edgar yaptım. Ha ne yirmi üçü? Pardon pardon pardon. yirmi dört rütbe Edgar yaptım arkadaşlar. Gel bir ortak olalım. Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Böyle güçler yüzünden hiçbir şey oynayamıyorsun. Gördün mü? Seninle ortak olan adam değiliz lan. Pezevenk. Küfür ettiğim için kusura bakmayın ama gerçekten de beni çok sinir etti. Ne aç gözlülük var anasını satayım. Ha bak şimdi zavallıcığın peşine takıldı. O bende değil mi? Ben de. Evet. Ona yani ben alırım ancak. Allah. İkinci olduk. Gelin birkaç el daha oynayalım ya. Uzun süredir sizle oynama videosu çekmiyorum. Kanal kapanacak dedim arkadaşlar. Ama gerçekten bakın kanal vallahi kapanmak üzere. Neden kapatmadığımı sorarsanız tam olarak yani nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Kanalı yani ben kapatsam bile süreli olarak kapatacağım. Yani yeniden açmayı planlıyorum da. Ama o ancak şöyle olur benim bildiğim. Benim bildiğim kadarıyla şöyle arkadaşlar. Kanala hiçbir video atmam. Zamanı geldiği zaman da aylar, haftalar geçtiği zaman da bir video atarım. Ondan bir hafta sonra da bu defa daha çok video atmaya başlarım. Yani abi nereden baksanız beşin beş demişim, pardon pardon. Bir, bir yıl oldu yani ben kanalı açalı bir yıl oldu. Hala hiç abone olmuyorsunuz ya. Ayıp ya. Uy, beleşnita. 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 Amına kodum orospu çocuğu. Tövbe tövbe estağfurullah.
Ya var ya. Oyunda bile kimseyle ortak olamıyorsun yani. Kimseye yani oyunda güvenemiyorsun be. Gel. Antep. Antep gel. Antep. Şunu da bir kestim mi? Evet arkadaşlar. Bir tane de win aldık sizle beraber. Hadi bakalım. Çıkışımızı yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Kanalı ben kapatacağım ama sizin için arkadaşlar sadece bakın. Kur'an çarpsın bak, bu aydan sonra kapatacağım ama bu ay kapatmayacağım. Arkadaşlar bu ay şöyle bir video çekeceğim. Her gün devamı gelecek. Bir sıfır hesap açacağım. on bin kupaya kadar kasacağım. Ondan sonra da hesabı size hediye edeceğim. Onların hepsini de videoda yapacağım arkadaşlar. Yani yapması zor olur ama canınız sağ olsun yani, yaparım yani. Oha. Görevlere bak be. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.